Merhaba, yeni bir bölümle karşınızdayım. Bugün kilise nizamının ardından Avrupa'da kurulan yeni düzeni anlatmayı hedefliyorum. Yeni düzen derken neyi kastediyorum? Yani kilise nizamı, bunun ardından yeni bir anlayış, yeni bir düzen, yeni bir din. Kilisenin çok boyutlu dönüşümü sonucunda yeni boyutlar, yani yeni anlamlar ve yeni bir zihin dünyası meydana geldi. Bugün dünya çapında kullandığımız modern dünya, modern devlet, modern insan, modern aile, modern kadın, yani başına modern koyduğumuz her bir kavram kilise sonrası dönemde Avrupa'da zuhur etmiştir. Peki bu köklü zihniyet değişimini nasıl tefsir ederiz? Yani neyle açıklarız? Bir medeniyet, tabiat, Tanrı ve insan arasındaki ilişki denkleminde tanımlanır. Katolik inancında Tanrı otoritesi kilise yoluyla tanımlanmıştır. Yani kilise otoritesi ve Tanrı otoritesi da Tanrı'nın temsiliyeti bu kurumsallıkla ifade edilmiştir. Kilise nizamının ortadan kalkması ya da etkisizleşmesiyle yeni tanrılar ya da tanrısallık tabiat ve insan arasında paylaştırılmıştır. Yani kilisenin kamusal ve siyasal alandan çekilmesinin ardından tabiat ve insanın tanrısallığı noktasında yeni bir kurumsallaşma meydana gelmiştir. Bu noktada klasik kilise öğretileri yerine siyasal din olan ideolojilerin ya da büyük filozofların rehberliğinde yeni bir dönem başlamıştır. Fransız devrimiyle siyasal anlamda, endüstri devrimiyle ekonomik anlamda büyük canlılıklar, aynı zamanda büyük kurumsallaşmalar kendisini göstermiştir. Kilise sistemi ve kilise nizamı yalnızca siyasi ve ekonomik olarak değil, entelektüel olarak da çağa uyum sağlayamamıştır. Kiliseyle birlikte tanımlanan Tanrı otoritesinin ortadan kalkmasıyla tabiat ve insan bağlamında yeni kurumlar ve kurumsallaşmayı şimdi yakından inceleyelim.
İlk tanrısallık ya da Tanrı'nın iradesinin paylaştırıldığı unsur tabiat unsuru. Özellikle Newton'un doğa felsefesi, yani doğanın kendisine has kanunları, kendine has matematiği, kendine has müessiriyeti, yani yaratıcılık kabiliyeti olması tezi kendisinden sonra gelen birçok filozofu etkilemiştir. Doğanın, tabiatın kendisine özgü kanunlarıyla Tanrı'nın iradesinden bağımsız hareket edebilme kabiliyeti insan zihni ve insan aklı için yeni pencereler açmıştır. Bu noktada insanın Tanrı'dan bağımsız olarak tabiat ile kurmuş olduğu bağ. Nitekim Hristiyanlık anlayışında tabiat bir nevi kitap gibi, yani Tanrı'nın yazdığı bir kitap gibi bakılıyordu. Yani Tanrı ile bir bağ, bir aracıydı. Oysa ki yeni sistemde, yeni anlayışta, yeni zihin dünyasında tabiat kendi başına yaratıcılığı olan farklı bir unsur, yeni bir unsur. Diğer bir tanrısallığı ifade eden insan aklı ile doğa arasında, tabiat arasında yeni bir bağ kurulmuştur. Siyasal dinler, yani ideolojiler tabiattan ilham alarak yeni anlayışlar, yeni zihin dünyası ve tabiri diğerle yeni dinler inşa etmişlerdir. Bu noktada akıl, bilim ve gözlem yoluyla doğayı, tabiatı izleyen filozoflar ya da bilim adamları tabiatın işleyişine göre yeni ideolojiler ve insanlığı yeni yola sevk eden anlayışlar meydana getirmişlerdir. Örnek vermek gerekirse bunun en büyük örneği Darwin'in evrim teorisidir. Güçlü ve zeki olanın hayatta kalması anlayışı ya da teorisi serbest piyasa nizamını ve sömürgeciliği meşrulaştırmıştır. Doğanın kendisine has, kendisine özgü bir kanunu var, bir işleyişi var. Bu kanun da güçlü ve zeki olanın uyum sağlama kapasitesiyle zayıf olana galebe etmesidir. Bu kanun yeni ideolojiler düzeninde, yani kilisenin hakim olmadığı süreçte devletlerin ya da insan zihninin yeni düsturu olmuştur. Yüzlerce yıllık kadim bilgi, kadim tecrübe, dini anlayış terk edilmiş, yeni ve mekanik bir dünyaya uygun bir zihin dünyası inşa edilmiştir. Tabiat ve ideoloji arasındaki ilişkiye bir diğer örnek ise materyalist diyalektik. Karl Marx, kapitalizmin doğa yasalarından ya da doğadan ilham alarak gerçekleştirdiği politikalara karşı çıkarak materyalist diyalektik anlayışını dile getirmiştir. Doğada zıtlıklar, çelişkiler ve çatışmalar sonucunda değişimler ve dönüşümlerin olduğunu iddia eden Marx, bunu sosyal hayata ve sınıf çatışmasına uyarlamıştır. İnsanın tabiata ya da doğaya uyum sağlayarak yeni bir düzen inşa edebilme kabiliyetini ele almıştır. Bu örneklerden görüldüğü üzere İncil, kiliseye ait olan kavramlar ancak kültürel kod olarak kalmış. Yeni zihin dünyası akıl, bilim, ilerleme ile tabiattan ilham alarak gerçekleşmiştir. Bu noktada insanın konumu Tanrı'nın kulu olmaktan ziyade kendi kendisinin sahibi olarak tanımlanmıştır. Nasıl ki Avrupa, Avrupa'yı kurumlar kilisenin etkisinden çıkarak özgürleşmiştir, yani modernleşmiştir. Öyle de insan da bireysel anlamda Tanrı'nın iradesinden, Tanrı'nın kulluğundan çıkıp kendi kendisinin sahibi olmuştur. Yani akıl, ego, kendisini tanıyan, kendisine malik yeni bir insan anlayışı. İnsan aklının ve egosunun mutlak hakimiyeti ve rehberliği noktasında bilim yeni bir kutsal olarak ortaya çıkmıştır. Kiliseye ait olan uhrevi anlayış yerine dünyevi bir zihniyet meydana gelmiştir. Başka tabirle Tanrı'nın olmadığı kurumlar inşa edilmiştir. Kilisenin zihniyetine zıt olarak yeni okullar, yeni üniversiteler ve devlet kurumları akıl ve bilim rehberliğinde modern ideolojilerle kurulmuştur. Kutsiyet nakli meydana gelmiş. Yani kilisenin iflasından sonra yeni seküler kutsallar ortaya çıkmıştır. Örneğin onlardan birisi ulustur. Nation kavramı. Yani ulus bizdeki milliyet kavramı gibi değil. Kiliseye olan ittiba, kiliseye olan sadakat ulusa geçmiştir. Ulus bir nevi mabudiyet, yani tanrısallık kazanmıştır. Bu noktada insanın tanrısallaşması, yani kolektif ego dediğimiz halk egemenliği, halk bilinci ya da sınıf bilinci bu noktada yeni bir kutsal olarak değer kazanmıştır. İnsanın, aklın ve egonun tanrısallaştığı bu zihniyette demokrasiler, seçimler, kamuoyu gibi yeni kavramlar esasında bir nevi kutsiyet ile meydana gelmiştir. Tanrı'nın malikiyeti ve otoritesi yerine insan otoritesi, egonun zaferi ya da aklın rehberliği on dokuzuncu yüzyıl dünyasında belirleyici olmuştur. Günümüz modern ideolojileri de bu rehberlik sayesinde ortaya çıkmıştır. Batı noktayı nazarından bakıldığında şahıs ve kurum merkezi dönüşen Hristiyanlık, yani ilk andan Aziz Pavlus, Aziz Petrus gibi ya da kilise kurumsallaşmasında Thomas Aquinas gibi ya da yine kilisenin dönüşümünde Martin Luther'in etkisi gibi on dokuzuncu yüzyılda da büyük filozoflar Descartes gibi, Jean-Jacques Rousseau gibi, Marx gibi, John Locke gibi, Nietzsche gibi büyük filozofların etkisi altında yeni bir batı, yeni bir kurumsallaşma ve yeni bir çatışma dönemi Batı'da kendisini göstermiştir. Hristiyanlığın ya da dinin ve düzenin dönüşümünde şahısların ve kurumların krizi ve dönüşümü on dokuzuncu yüzyılda kendisini seküler biçimde göstermiştir. Bu açıdan bakıldığında Batı dünyasında ilerleme bağlamında tanımlanan tabiat ve insan merkezli değişen dünya, yirminci yüzyılda Batı dışında ideolojilerin kurulmasında, devletlerin kurulmasında etkili olmuştur. Modern dünya kilise nizamı sonrası dönemde Avrupa'da kurulmuş, yirminci yüzyılda yayılmış ve günümüzde de iflas etmiştir. Bugün kilise nizamı sonrası dönemde Batı'da meydana gelen Tanrı'nın boşluğunun ideolojiler, yani akıl ve tabiat yoluyla doldurulmasını konuştuk. Bir sonraki bölümde Batı'nın yeni kimliği olan medeniyet ve kültür kavramlarını konuşmayı hedefliyorum. Görüşmek üzere.